Bir de buradan deneyelim. Derin dalarlı deneyeceğim ya. Şu büyük lava bizim. Onu deneyeceğim. Derin dalarla. Hep derin dalarlı soğukta abi. Su üstü çalışmaz. Şundan ikisi aynı gibi. Feda edebileceğim hangi renk? Şunu mu feda edeyim, ötekini mi feda edeyim? Şunu feda ederim ya. Takılırsa bile. Evet arkadaşlar. Şu maketin güzelliğine bakın. Biraz derin dalarlı ve gagası büyük. Kendisi de biraz büyük. Bunun 7 gram bir ağırlığı var. Çin'den almıştım bunu da.
Denemek istiyorum bakalım. Şans vermek istiyorum buna. Nasıl olacak? Şimdi balığın derinde olduğunu düşünüyorum. Aksiyon çok güzel. Erimi de çok iyi. Attığım zaman tam karşıya buluyor. Oltanın ucundan anlaşılıyordur. Yüzüş şekli. İşte derin dalarlı olduğu için takılma olasılığı yüksek bir sahte. Burası da sığ bir mera. Esasında çok derin bir mera değil ama belli noktalarda derinlikler var. O derinlikten balığı alabilirsem ne ala. Aldım. Aldım. Aldım be. Aa, bu şey gibi, kasman gibi. Tüh, Allah kahretmesin be. Vallahi govedi ya. Tüh. Govedi. Derin dalarlı takıyor abi.
Devam devam.
<laughs> Yaşa. Çıkaramadım ya. Alim ağır, çok ağır sar. Arada jerkle. Vallahi çıkaramadık lan, tüh. O da güzeldi ya. Balık derinde abi. Derinde bak, diliyor ya böyle sürte sürte bak. Jig olmaz belki de. Daha dur, bitmedi her şey. Hemen pes edersen olmaz bu işler.
İnsan büyük olunca çekmek zor oluyor.
Aldım. Oha, bu ne? Kalama alıyor lan bak. Of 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 of. Of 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 of. Burak, bu da çok güzel. Oğlum bu çok büyük. Oo. Maşallah. Evet. Biri yardım edebilir mi bana burada? <laughs> Of. Ali, bizim maketle aldım. Vallahi çok iyi lan bu. Bir gel be. Of of, yandan almış ya. Sarı mı lan bu yoksa? Oğlum sarı herhalde.
Vallahi sarı gibi basıyor çünkü.
Şu tarafa getir abi.
Üstten almış, üstten sarı.
Getir.
Vallahi sarı galiba ya. Bak bakalım hadi.
Sarı abi bu ne?
<laughs> Şeyden girmiş, çok keyifli ya.
Girmiş sarı sarı.
Şeyi de Ali Gripper'ını da.
Çıkmasın Ali, Ali kaçırmayayım onu.
Ali Gripper'ını da ipi bırak bu ipe.
İpi bırak Ali, sen bırak ipi. Yüzsün biraz, dur. Dur.
Sırtına nasıl aldın onu bacına?
Vallahi bilmiyorum, çok iyi ya.
O ne öyle?
Benim AliExpress.
Ya da istiyorsan vallahi çok sakat yerde durmuş ya.
Getiriyorum Ali.
Kepçe yok.
Kepçe yok ya. Balık da çok tehlikeli yerde de Ali pat diye at kenara balığı. Alamıyorsan gripper'la pat diye at kenara. Yavaş.
İki kişi alalım dur bir
Yorulmadı abi, yorulmadı.
Ha?
dakika bir dakika. Ali sen mi balığın üstüne tutacaksın, ben gripper'ını alacağım dur.
Yorulmadı.
Al gel.
Yorulmadı.
Bacana.
Ya çıkmayacak gibi de belli olmaz şimdi bu
Tamam şuraya getir gel.
Süper kalam aldı ya.
İğnesi yüzgecinden girmiş ya.
Aynen. O yüzden zaten bayağı bastı. Bir de sarı ya.
Sakat yok. Abi buraya getirsen istiyorsan. Alabilecek misin burada?
Bacana suyun mu oldu lan bura? Ha suyun.
Hayır düğüm yok abi. Oğlum ıslanacak. <laughs> Eyvallah be Alim. Aman.
Elime girdi yine lan ya.
Aman aman Alim.
Abi Önder.
Allah razı olsun be. Oğlum o ne lan? Aman Alim bir şeyin yok değil mi? Aslansın be Alim.
Hayır hayır.
Eyvallah kardeşim benim.
Bak oraya şey yaptım ya.
Eyvallah kardeşim benim. Of. <laughs> Of takoz gibi.
Bakın gibi Kur'an çarpsın şuna bak.
Yüksel abi bu balık sana gelsin abi. Sarıya bak. <laughs> Of.
Çok büyük. Acayip yapıştı ya.
Evet arkadaşlar.
Ellendi
Evet ilk defa spinle sarı aldım arkadaşlar. Mükemmel bir boy. Harika bir şey. Evet bir hemen bir ölçüm yapalım ya metreyle.
Vallahi çok iyi.
Ondan sonra salalım bunu.
Aha, öyle metreyle bir
Çok vakit kaybetmeyelim.
İnşallah onu tut. Maşallah çok iyi boyu.
Bir ölçüm yapalım artık ya. Ah, üşüdüm bir de çok ya.
Ben bırak bile gelince olacak işte.
Ah.
<laughs>
Evet tahminleri alalım beyler.
Abi
Adam kasmaya karşı <laughs> sarıyla karşılık verdi.
53 diyorum ben ya.
Ha?
53. Oh.
Ah. Evet abi. 44. Kuyrukla beraber.
Yok.
44.
46, 46.
44 buçuk. Ha?
46. Alt kuyruğuna bak.
O zaman senin kasma daha büyük ya Sadık.
Aynen onun kasma çok büyük ya.
Oltanın yorma.
Evet arkadaşlar. Evet. Salıyoruz arkadaşlar. Yavaşça bırakıyorum. Hadi. Evet gitti arkadaşlar. Harika bir boydu. Hadi bakalım. Oh. Daha iyileri sizlerin olsun inşallah.
Çek ayağını.
Sen bakma bakalım.
Çek sen. <laughs> Vallahi ben de battım. <laughs>
Eyvah.
Sen ben oraya geçeyim. Ben oraya geçeyim.
Dur lan ben de battım vallahi.
Vallahi.
<laughs>
Vallahi bak.
Çık çık çık.
<laughs> Eyvallah olsun. Ne yapacağız?
Kur'an çarpsın bastım iyice.
Vallahi Alim gidiyor vallahi.
Burak, sende kasık var. Onu sen çıkartırsın ancak.
Ben yapacağım da.
Bak be şeyi çıkardan önce.
Burak.
Çantanı mantığını ağırlıkları çıkart üstünden.
Evet.
Yok be, çantanın şey olmaz ya.
Hey yarabbi oğlum, hangi akılla bastın oraya? Görmüyor musun abi, bataklık zaten ya.
Vallahi gidiyor lan oğlum, gidiyor lan, gittikçe gidiyor. Vallahi basıp boğulur gider. <laughs> Vallahi bu çamurun içinde.
<laughs> Lan şurası bile batıyor bak ya. Burak. Onu anca sen çıkartırsın kanki.
Abi.
Şuradan bir taş atalım şuraya da ben kendimi de sağlamalı.
Ha. Çek. Bir anda bas bas bas. <laughs>
Sen onu diyorsun ya.
Sırtı kal, sırtı kal.
<laughs> Allah şunu yapma. Gel sırtıma bin gel.
Yalnız yapmayayım dur. Düşmeyeyim abi.
Şunu <laughs> tut şunu, tut
Patlamam iyice.
Hadi bin bin bin.
şunu.
Bin.
Yürü gel yürü.
Tut tut tut. Yapma yapma. <laughs> Ya amına iyice. Lan amına koyayım. Sana güvenmek.
Gitti.
Oh! Ayakkabı kaldı.
Vallahi gel buraya.
Amına koyduğum yer nasıl yerse ya.
Bugün güzel bir av oldu. Alim suda kaldı.
Battık.
Ne düşünüyorsun Alim? İlk defa bataklıkta kalmak nasıl bir şey?
Valla balığın peşinde koştururken abi batıyoruz ya. Yapacak bir şey yok ya.
Her an her şey olabilir diyorsun ha.
Yani.
Allah'tan yalnız falan değildin yani.
Yani.
Yalnız değildik Allah'tan. Yalnız olsak galiba valla.
Yalnız olsa galiba sürüne sürüne çıkardı galiba. Ne yapacak?
Parayı çağırdık galiba.
Sürünemez de valla.
Ha?
Sürünemez de. Kıynaşmıyor ya, zamp gibi yapışıyor.
Gelecek mi?
Eve gidince galiba yıkanın. Çizmenin içi de çamur.
Dur lan ya.
Burak kardeşim senle başlayalım. Avımızla ilgili ne söylemek istersin? Güzel iki tane balık çıkardın.
Mükemmel bir avda. Heyecan, aksiyon, macera, drama hepsi orada.
Evet. Evet. Senin videolarını alabilirsek senden müsait olduğumuz bir zaman inşallah onu şey yapacağız, göstereceğiz kamerada.
İnşallah.
Balık güzeldi herhalde değil mi?
Balıklar güzeldi maşallah.
Maşallah güzel boy tuttun zaten.
Güzel bir sezon açılışı oldu.
Santimleri de iyi balıkların. 50 santim üstü kasma.
Evet.
Trofe.
Çok güzel, çok güzeldi.
Biri 50, biri 40.
Maşallah. Tebrik ederiz kardeşim, güzel avda. Biz sana yakın değildik ama bayağı güzel balık aldın aynen.
Maşallah güzel aldı. Tebrik ederiz. Evet sen karşıdaydın, pek yakın değildik, göremedik tam balıkları ama.
Evet. Şimdi arkadaşlar merak ediyorlardır abi. Üstünüz niye bu kadar çamur?
Evet.
Bu hal niye yani? Hadi spincilerin tabi avlakları zorlu yerler. Meralar oluyor genelde de. Dereler, tepeler. Ne oldu abi? Hayırdır? <laughs>
<laughs> Valla şimdi nereden başlayacağım bilemiyorum.
Olta atıyorduk biz. Sonra işte Ali kardeşin sesini duyduk. Abi gelin batıyorum falan dedi. Sonra ben aldırış etmedim. Ben atmaya devam ettim. Burak kardeşim gitti sağ olsun önce. Ben hani çıkartır mı diye ümidiyle <laughs> baktım. Sonra ileriden takip ettim tabii. Bir taraftan olta atıyorum, bir taraftan bakıyorum ne oluyor diye. Baktım yok. Herhangi bir gelişme yok. Sonra ben de yardıma gittim oraya. Ali kardeşim çizme boyu batmıştı benim gittiğimde.
Evet. Valla tehlikeli bir şey arkadaşlar. Batakla mümkün olduğunca yaklaşmamaya dikkat edelim.
Aynen.
Bu bize kötü bir tecrübe oldu.
Gerçi oranın da videosu var. Oranın da videosu var. Onları da şey yaparız, ekleriz.
Aynen. Koyabilirsek onu da koyarız. Geçmiş olsun Halim.
Balık peşinde koşturacağız diye sağ ol abi.
Balık için çamura bile gireriz diyorsun ha.
Baktık. Girdik canım.
<laughs> Girdik diye.
Bir hayat kurtardık bugün arkadaşlar.
Evet. <laughs>
<laughs> Limit üstü balık tuttum. 50 kilo.
Vallahi çıkmadı yani.
<laughs>
Bildiğiniz çıkmadı arkadaşlar yani. Çok zorlu bir süreç oldu.
Kur'an çarpsın belediye işçileri gibi ya.
<laughs>
Hale bak. Bak kameranın haline bak. Buraya nereden geldi çamuru bilemedim.
Talihsizlikler.
Halim senin sahteye de yapışmış ya. Strike Pro'da da balık çıkmadı.
Ya sahte. Hayır oltaya bak. Siyahtan sarıya döndü bak çamura, görüyor musun?
Evet arkadaşlar. Avımızı sonlandırıyoruz. Ben de güzel bir sarı kıstırdım.
Aynen.
Evet. Suha kardeşimi de tebrik ediyorum.
Aynen. Bir tane de kasma kaçırdım.
Atçek'le sarı tuttu.
Aynen, çok keyifliydi. Çok güzel bir gündü. Görüşmek üzere.
Herkese rastgele.
Herkese rast gelsin.
Herkese rastgele. Eyvallah.
The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow. Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out? Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna fix up?